Evet arkadaşlar, bugün de göle gidiyoruz yine. İnşallah şansımız yaver gider. Bir şey tutar, mutlu döneriz. Evet, geldik. Biraz hava kapalı ve rüzgarlı ama olsun. Gene de güzel. Evet, oltalarımızı attık. Bakalım elimiz boş mu döneceğiz, dolu mu? Çayımızı da demledik. Ahmet Beyciğim de burada diğer oltayın tamirini yapıyor. Rüzgar var. Hava kapalı. Belki yağmur gelebilir. Ama olsun. Güzel. Hadi bekleyelim bakalım. <laughs> Keçilere bakın. <laughs> Minnacık. Ay geliyor. Evet, beklerken çayımızı da içelim. Hadi aşkım. Afiyet olsun. Bayılıyorum diyorum şu ateşin rengine. Koyduk bakalım kahvemizi. Yavaş yavaş tıngırdasın. Evet, oltamız, kahvemiz. Su kenarı, yeşillik, ateş. Çok güzel. Afiyet olsun. Göl o kadar çok çekilmiş ki. Bir de arka tarafta motor var. Tarlalara su çekiyor. Buralarda hep göldü. Geldiğimde bir koca poşet çöp topladım buradan oturabilmek için. Atmayın arkadaşlar ya. Çöplerinizi poşete koyup götürmek bu kadar mı zor? Şu güzelliğe bak. Galiba şuraya da kum mum bir şeyler getirmişler. İskele yapıyorlar. Arı da beni taciz ediyor habire. Elime konuyor.
Şey yapmışlar.
Galiba
Balık kutusu yapmışlar.
balık kutusu mu yapmışlar? Olabilir. Üşüdük biz biraz. Ateş yaktık kendimize. Ateşimiz de çok güzel tutuştu. Evet arkadaşlar. Geceledik resmen. Manzara harika. Su ancak duruldu. Rüzgar da öyle. Çok güzel. Evet. Hadi bakalım. Biraz daha duralım. Sonra buraya veda ederiz.